Merhaba, yedinci Edremit Kitap Fuarı'ndayız. Hoş geldiniz.
Evet, teşekkürler, hoş bulduk.
Nasıl geçiyor? İlk gün.
Fuarımız harika geçiyor. Ee, belediyemiz çok ilgili. Ee, okurlarımızın yoğun ilgisi var. Çok mutlu ediyor bizi bu durum. Hava çok güzel, çok enerjiyiz ve çok güzeliz, harikayız.
Eyvallah. Değerlendirmenizi rica edeceğim. Ee, biz e, toplum olarak çok kitap okuyan bir toplum muyuz?
Tabii ki değiliz. Maalesef bu soruya evet demeyi çok isterdim ama değiliz. O yüzden de zaten e, Edremit halkının böyle ilgili olması bizi çok mutlu ediyor. Kitaplarla insanları biz de mutlu edebiliyorsak ne mutlu bize. Ee, yazarlar olarak okurlarımızla buluşabilmek için bu imkanı bize verdiği için Edremit Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Siz nasılsınız bu konuda?
Ben nacizane ilk kitabımı çıkardım. Şöyle göstereyim.
Aa, süpersiniz.
Deneme ve Öykülerim diye. Ve bu kitabın imzasını burada yapıyorum. Çok onur duydum burada yapıyor olmaktan.
Aylin Koç.
Evet.
İlk kitap.
İlk kitap, evet.
Ne kadar zamanınızı aldı?
Yani bu kitap uzun bir sürece uzun bir sürece yayılıyor aslında. Deneme ve Öykü kitabı. Ee, Bile Yayınları bizim yeni çıktığımız bir yol. Ve burada genel yayın yönetmeni olarak ilk kitabımı çıkartmak istedim. Ee, güzel, çok güzel geri dönüşler alıyorum. Çok mutluyuz.
Biraz öyküsünden bahseder miyiz?
Öyküsü daha çok e, içerisinde otuzdan fazla kısa deneme ve öykü var birleşik olarak. Ee, herkesin kendisini bulabileceği bir şey. Zaten şurada şöyle bir iddiam var. Her gün
Hemen yakın plan yapıyorum.
her gün birinizi, bir gün hepinizi yazacağım. Bunda çok iddialıyım.
Süper. Harikasın. Hemen hocamdayım.
Evet, ben Burhan Karacan. Edremit Kitap Fuarı'na bu e, tahminim dördüncü katılışım. Yedi tane kitabım var. Dört tane şiir kitabı, bir araştırma, inceleme, e, bir tane novela ve son olarak da Tutsak Eylül Bila Yayınlarından çıktı. E, gerçekten Edremit halkının kitaplara olan ilgisi bizleri oldukça e, mutlu ediyor. Umarız e, bu mutluluğu Türkiye'nin her yanında yaşarız ve e, Türkiye'de özellikle gençlerin kitap okumasını çok istiyoruz. Ee, Serhan Asker'in bir sözü var. Boş çuval dik durmaz diye. Ee, ben de buradan aynısını söyleyeyim. Boş çuval dik durmaz. Kitap okuyun, okutun. Hatta hediye alın. En büyük hediye ya bir ağaç dikeceksiniz ya da kitap hediye edeceksiniz.
Çok teşekkür ederim. Hemen hocamdayım.
Merhaba, Bila Yayınları Erdal Bila.
Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Bila Yayınları yöneticisiyim. İki tane derleme, iki öykü, beş tane şiir kitabı yazdım. Yazmak güzel, okumak güzel. <coughs> Edremit halkına çok teşekkür ediyorum. Bayağı ilgi çok güzel.
Bayağı bir yoğunluk var değil mi hocam?
Var, çok güzel. Sonuna kadar böyle devam ederse daha mutlu edici bir şeydir. Okumak kadar güzel bir şey yok.
Eyvallah.
Okumak, okumak, okumak diyorum. Tüm yazar dostların da imzası bol olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi bir fuar olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun. Eyvallah. Nasılsınız? Hoş geldiniz kitap fuarına.
Sağ olun, teşekkürler.
Her zaman gelir misiniz açıldığında?
Her yıl burada oturuyorum zaten, her yıl da geliyorum.
Geçen yıl süper.
Evet.
Toplum olarak e, biz çok kitap okuyan bir toplum muyuz sizce, yoksa okumayan bir toplum?
Hayır, değiliz, değiliz. Sosyal medya okuyan bir toplum olduk artık maalesef. Kitap okuyan bir toplum kalmadı.
Siz nasılsınız bu konuda?
Fırsat buldukça, yani hani kitabı okumak için fırsat yaramıyorum. Fırsat buldukça okumaya çalışıyorum.
Eyvallah.
Ben bile hatalıyım bu konuda.
Hoş geldiniz tekrar.
Sağ olun, hoş bulduk.
İnşallah istediğiniz kitapları bulur alırsınız.
İnşallah bakıyorum.
Karşımızda bir yazar daha var.
Almaya başladım.
Eyvallah.
Eşimin de yirmi ikisinde burada imza günü. Eşim şairdir. Ben genellikle onunkileri okuma, okuduğum için dışarıya fırsat bulamıyorum.
Eyvallah. Hemen hocama uzatıyorum mikrofonu. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun hocam.
Evet, güzel. İlk gün kal- kalabalık.
Siz kime benziyorsunuz biliyor musunuz?
Efendim?
Ben İzmirliyim. İzmir Konak Belediye Başkanı vardı. Eski belediye başkanlarından Mehmet Ahmet Sarışın.
Bilmiyorum tabii.
Abi tıpatıp aynısın ya.
<laughs> Doğru, doğru, doğrudur.
Vallahi inanılmaz hocam, bu kadar benzerlik.
Doğrudur.
Ahmet Sarışın diye gir Konak Belediye eski başkanı diye.
Evet.
Göreceksiniz orada ne kadar benzediğinizi.
Doğrudur, doğrudur. Teşekkür ederim.
Evet hocam, ilk kitabınızı ne zaman yazdınız?
Ya güzel tabii biz, e, yani bu sene çıktı benim şiir kitabım. Yine Bilal Yayıncılık'ta buradayız yirmi ikisinde.
Eyvallah.
E, şey güzel, gün be gün kalabalıklaşıyor. İlgi de artıyor aslında.
Harika.
Yani değişik yazarların da gelmesi.
Eyvallah.
Gerçi Edremit Körfezi'ni herkes biliyor ama en azından tanıtım açısından da güzel oluyor diye düşünüyorum. Evet.
Ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz e, fuarı ziyarete gelen okuyuculara?
Ya şöyle şimdi biz böyle bir e, eğlenmek maksadıyla değil de aslında bakmak maksadıyla, almak maksadıyla da gelmemiz lazım. Ve vakit geçirmek anlamında değil. Biraz vakit geçirmeye geliyoruz biz.
Eyvallah.
Tamam, vakit de geçirelim ama alalım, destek olalım ki böyle şeyler çoğalsın. Bu tür o fuar organizasyonlar çoğalsın. Çoğalsın ki biz de kitaba ulaşalım. Kitaba ulaşmak artık internetten her şeyi alabiliyorsunuz ama dokunmak kadar, yazarına imzalatmak kadar, emeğe değer vermek kadar güzel bir şey yok.
Ne alırsan al dokunarak al diyor.
Tabii, tabii, evet, evet.
Değil mi hocam?
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Eyvallah. Ne zaman başladınız yazmaya?
Ben, benim babam Ozan'dı. Ben Malatya Arguvanlıyım.
Öyle mi?
Ee, yani ortaokul yıllarından beri yazıyorum ben şiir. İşte Bilal Yayıncılık'tan bir kitap yapalım dedik. Bir bölümünü kitap yaptık.
Eyvallah.
İnşallah devamı da gelecektir.
Harikasınız, başarılar diliyorum. İyi bir fuar olsun.
İnşallah. Çok çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Merhaba.
Merhabalar.
Salih Pehlivan.
Evet.
Merhaba yazar hanım. Nasılsınız?
Merhabalar.
İyi misiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çocuk kitapları yazıyorsunuz herhalde.
Evet, çocuk kitapları yazıyorum. İki tane çocuk kitabım var. İşaret dili alfabesini tanıtıyorum ve işaret dilinde, eee, hayvanların gösterimini anlatıyorum kitaplarda.
Yapamayacağı hiçbir iş yok.
Bakın burada işaret dilinde hayvanlar nasıl gösterilir?
Ve biz aslında şunu projelendirmek istiyoruz. Şu an kadın sosyal tesisimizin inşaatı bitmek üzere.
Bu kitapta onu anlatıyorum.
Bir iki ay içerisinde inşallah teslim alacağız.
Burada da işaret dili alfabesini gösteriyorum.
Bence Türkiye'de ilk olacak bir proje olacak. Kadınlara biz mermer tornası öğretmek istiyoruz.
Yani işitme engelli çocuklarla konuşabilen çocuklar arasında bir bağ kurmak istiyorum.
Yani erkek işi gibi görünebilir ya kadınların bununla ne alakası var diyebilirsin ama sektör olarak katma değeri yüksek ürün kazanmalı.
Onun için buna böyle bir şeyi kaleme aldım.
Bir de lütfen genel başkanım oradan bakıyorsanız <laughs> sıkıntı olmasın, kadınları çok önceliyormuşuz şu anda ama öncelenmesi de gerektiğini düşünüyorum.
İçinde şiirsel bir hikaye de var. Çocuklar, e, burada hem hikaye okuyorlar hem de parmak kaslarını geliştirebilecekleri güzel bir işaret dili alfabesini öğrenmiş oluyorlar.
Hem katma değeri yüksek ürün hem de mermer çatılarından doğrudan kullanabileceği çevre duyarlı, duyarlı projelerle
Kaçıncı kitabınız hocam?
Efendim?
Kaçıncı kitabınız?
ilerlemek istiyorum. O yüzden yok kadın torna yapabilir miymiş, yapamaz mıymış?
İkinci.
Yani biz aslında şuna karşı.
Başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Biz Türk toplumu olarak çok kitap okuyan bir toplumuz efendim. Çok kitap okuyan bir toplum muyuz?
Hayır, hayır, kesinlikle. Kesinlikle o kadar öyle. Keşke günde bir tane kitap oku- okuyabilsek. Ama maalesef.
Günde bir tane çok zor hocam be.
Çok zor, çok zor. Ama e, okumak zorundayız. Yo, okumadığımız için bu durumda değil miyiz ya?
Ya.
Okumadığımız için bu durumdayız. Maalesef her günde daha kötüye gidiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldiniz kitap fuarına.
Hoş bulduk. Merhaba.
Çok kitap okuyan biri misiniz?
Yani dönemsel.
Ne tür kitaplar okuyorsunuz?
Ha, kişisel gelişim tercih ediyorum. Günümüzde bayağı lazım. Sadece psikologlar yetmiyor çünkü.
Branşınız ne hocam?
Müzisyenim.
Öyle mi?
Evet, sanatçıyım.
Okuyucu musunuz?
Evet, şarkı söylüyorum. Söz yazıyorum aynı zamanda.
Nerede?
Söz yazıyorum aynı zamanda.
Öyle mi? Harikasın. Bestelerin var mı?
Evet, söz beste bana ait şarkılarım var. En son Sezen Aksu'ya ait bir şarkı seslendirdim. Eee, bütün platformlarda yer alıyor.
Öyle mi? Hemen isminizi alayım, tanıyalım sizi.
Deniz ismim, Deniz Sav.
Nerede yaşıyorsunuz?
İstanbul'da yaşıyorum.
Harikasınız ya. Burada tatilde misiniz?
Annem burada yaşıyor. Onu ziyarete geldim.
Öyle mi?
Evet.
Ne kadar kalacaksınız?
Ya bir hafta daha buradayım herhalde.
Hmm, süpersiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? Tanıyalım sizi.
Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Eda Karagöz Ayan ben. Eskişehir'de yaşıyorum.
Oo.
Eskişehir'de sınıf öğretmeniyim.
Tatile mi geldiniz efendim?
Evet, burada yazlığımız var. Yazlığa geldik.
Her yıl geliyorsunuz.
Her yıl geliyoruz. Her yıl kitap fuarına da geliyoruz.
Harikasınız.
Oğlumu da büyüttük burada, öyle diyelim.
Harika, süper. Biz toplum olarak çok kitap okuyan bir toplum muyuz hocam?
Maalesef değiliz. Maalesef. Keşke hepimiz e, çok kitap okusak, okumaya çalışsak. Çocuklara bunu aşılamaya çalışıyoruz. Ben sınıf öğretmeniyim. Hani küçük yaşta kitap sevgisi için e, onlara e, çeşitli etkinlikler yaptırıyoruz. E, umarım amacımıza ulaşırız. Tüm öğretmenler bu yönde ilerliyor. Öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. Hemen delikanlıyı uzatayım mikrofonu.
Adil Giral'cığım, konuşmak ister misin?
Merhaba yakışıklı.
Televizyon.
Eyvallah, sağ olun hocam.